Şimdi çocuklar, ben oyuna 27K VP yatırdım. Bir şey olur mu?
Abi
Ayrıyetten bu videoya özel 3 arkadaşımıza 1850 VP hediye etmek istiyorum. O yüzden şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bugün arkadaşlar çok istemiş olduğum bir şey yapıyorum. Sağ taraftan görmüş olduğunuz gibi 27K VP ile hesabımızı diziyoruz. A'dan Z'ye kadar ne gelirse alacağız. Ve bu da bu videonun ilk serisi olmuş olacak. O yüzden şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizden rica ediyorum. Koleksiyona baktığımız zaman arkadaşlar belli başlı skinlerimiz var. Ama bahsetmiş olduğum gibi 27K VP ile hem gece pazarından bir şeyler almaya çalışacağız ve hem marketten bir şeyler almaya çalışacağız. Yani kısaca komple fullleyeceğiz. Ne kadar fulllenebiliyorsa artık. Ayrıca bu video özel 3 arkadaşımıza 1850 VP hediye ediyorum. Katılmayı unutmayın arkadaşlar mutlaka.
Alo.
<laughs> Hepiniz burada mısınız? Şimdi çocuklar, ben oyuna 27K VP yatırdım. Bir şey olur mu?
Abi sen
Diyoruz ki yani abi
<laughs> Oyun değerlenecek. Yol yapacaklar, köprü yapacaklar. Sakin olun. Bana güvenin arkadaşlar. Yatırın, mobil geliyor.
abi yoksa Recep Tayyip Erdoğan mı aldı amına?
<laughs>
Tövbe tövbe. Şimdi eve baskın atarlar.
Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Eminim bu hesabı merak eden kişiler olacaktır. Hemen şöyle bir kısaca göstermek istiyorum arkadaşlar. Vandal'da Champions var, Ejder var, Işık Muhafızı var, RGX var, Yağmacı var ve Klasik Klasik Spectrum yani Afet Ghost, Özel Harekat Ghost. Kısaca hep eski skinler var. Yeni skinlerden hiçbir tane yok.
Şimdi o sevdiğim ışıklı yolu.
Yani kısaca arkadaşlar hep eski skinler var. Yeni skinlerden sadece bir tek Champions var. Şimdi bugün de geliyorum bu 27K VP ile şu iki tane şeyi kendime alacağım. Gelmişken alalım yani. Yok bu değil, pardon, bu yanlış oldu.
Bunu almayacaksın. Doğru mudur abi? O
Şimdi Arif, Anomali Şerif'i alıyorum. Bence alınmalı. Hesabımızı diziyoruz. Serinin ilk bölümü.
Al abi.
Direkt yapıştırıyorum o zaman arkadaşlar. Anomali Şerif'i aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Serimizin ilk skin'i ve serimizin ilk...
Yapıştır gelsin abi.
Kaç kez söylüyorum bunu ben ya? Sonra Arif geliyorum.
Evet.
Deli Pop Bulldog alınır mı? Yani Bulldog kategorisine baktığımız zaman mesela arkadaşlar. Yani Araxis gelse Araxis'i %100 alırdım. Ama Deli Pop Bulldog da çok güzel bence. Spectrum Bulldog yok. Çok bir özelliği yok gibi ya. Bunu hayatta almam. En iyisi arkadaşlar kesinlikle Deli Pop. Bugün de bunu da alacağız şöyle. Geriye toplam 23K VP'miz kaldı. Şöyle gece pazarına bakalım bir. Galeri Guardian alınmaz değil mi çocuklar? Yok. Fatih Kılıç alınır mı? Yok, alınmaz. Daha iyi şeyler alabiliriz.
Alınır abi.
Abi alınır bu alınır alınır abi. Hazreti Ali
Alınır abi.
Alınır mı?
bekle abi.
Normalde arkadaşlar Fatih Kılıç alınması gerekiyor. Çünkü %49 indirimle gelmiş. 3550'den 1800 olmuş. Ama gel şimdi bana bir sor. Bu skin'i seviyor. Ben sevmiyorum kardeşim.
Ben seviyorum abi.
Ben sevmiyorum.
Ben
Almak istiyorum. Bak ben.
Şey Atakan abi bir şey diyeceğim de Raddeniz yok.
Evet, o sıkıntımız var arkadaşlar ve bu hesabın savaş biletine baktığımız zaman daha birinci bölümde hiç oyun oyun girilmiyor yani bu hesapta bomboş. Aldığımız skinleri bir kullanalım, maalesef yükseltemiyoruz. Hayatta gidip buradan VP ile Radiant almam. Bunu alan varsa Geliyorum buradan Deli Pop Bulldog'umu da kullanıyorum. Bence koleksiyonu ikisi de mükemmel yakıştı arkadaşlar. Umarım ki bir sonraki bölümde istemiş olduğum skinler şunlar. Bir tane Stinger istiyorum, bir tane short istiyorum. Zaten ondan sonra koleksiyon tamamen yükseltilebilir oluyor. Ayrıca bu geriye kalan 23.000 VP'miz yerine ne almalıyız arkadaşlar? Mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Vandal mı alalım, bıçak mı alalım yoksa farklı yeni setleri mi bekleyelim? Sizden bekliyorum önerilerinizi. Şimdi hemen oyuna girdim. Ne oluyor lan? Oğlum bu bıçağı da geliştirmemişler. Bu nasıl bir hesap? Şimdi arkadaşlar hemen önümde birisi var. İlk elimi aldım, süper. Tamamdır canım benim. Buna FF mi yazdın sen bana?
Oha, ne diyor?
Tamam şimdi geliyorum. Hiç panik yok arkadaşlar. Problem yok. Almış olduğumuz skinlerle güzel de bir oyun girmek istedim aslında. Arkadaşlar daha bu hesapta çok fazla işimiz var. Yani Champions alınmış, yükseltilmemiş. O alınmış, yükseltilmemiş. O yüzden sabah akşam oynamamız gerekiyor. Hello canım. Phoenix nerede? Hello canım. Hello canım. Orada mı?
Ay bu da CT CT CT.
Bekle bekle.
Best abi best best.
Penny bir şey yok. Bir şey yok. Tamam görüşürüz canım. Şimdi bir de biz yapalım. FF soru işareti. Oğlum nasıl? <laughs> Dur bir saniye, dur. Ah. Ben oynarım bu arada bununla böyle bak. Çin malı arkadaşlar.
İşte baktım
Kaçak getirdiğimiz anomali şerifte bu kadar oluyor maalesef. Oğlum adam ne yaptı öyle? Gel buraya. Bekle Zazim.
olay.
Bu ne oğlum amına?
Hemen güzel. O da orada, gel bakayım. Gel. Şimdi anomali şerefi tadına bakacaksınız. Bakacaksınız, tamam. <laughs>
Oy Atakan abi sen hile misin ya?
Vallahi bilemiyorum Yiğit. Bu şerif beni belki de hile yapmış olabilir. Bir tane şöyle vuruş atmak istiyorum. Oğlum ne yapıyorsunuz peşimde?
Main'den gelir abi.
Abi abi.
Çok güzel bir şekilde arkadaşlar Manomali şerifimizle 4 tane killimizi çıkardık.
Abi bir tane
Artık bunun ismini Manomali koydum. Yükselttiğim zaman da anomali olmuş olacak. At bakayım. Yok oğlum benimki daha iyi. Ver benimki, tamam. Ver please.
Abi bu ne yapıyor?
Para. Ver.
Çıkmayacağım.
Çıkacaksın Allah'ın izniyle.
Çıkmayacağım ki.
Bana ne?
<laughs> Dur lan bir diğer skinlere bakalım. Bu da yükseltilmemiş. Oğlum bu da yükseltilmemiş. Bu da yükseltilmemiş. Bu yükseltilmiş.
Atakan abi sanırım sen skinleri AliExpress'ten almışsın.
Hayret. <laughs> Ulan tamam. Uygun ve güvenilir fiyatları random içeri almak isterseniz V pazarını tercih edebilirsiniz arkadaşlar. V pazarında aklınıza gelebilecek tüm garantili ürünler bulunmakta, bir göz gezdirmeyi unutmayın. Ama şunu da söylemek istiyorum. Eğer ki şansını denemek isteyen arkadaşlarımız varsa random char alabilirler. Ama güvenmeyen arkadaşlarımız varsa hesaplarına VP yatırmaları en sağlıklısı olacaktır. Hemen şimdi ultimi açıyorum. Bak site'de birisi var. CT kaçtı arkadaşlar. Şimdi Heaven'da yüksek bir ihtimalle bunlar dolanıyordur. Hemen bir tane körümü atıyorum. Güzel, ilk killimi aldım.
Abi CT CT CT. CT yok.
Cheat abi.
Yiğit. Anomali Şerif'le One Tap at 1450 VP. One Tap at 1450 VP.
Abi anomali yok ki.
Oğlum sen salak mısın? Elindeki zaten anomali şerifti. Evet Yiğit. Olmadı Yiğit. One tap değil bu. Olsun be Yiğit.
Başka bir şey.
Başka bir zaman artık. Şimdi bir şey hesaplamak istiyorum arkadaşlar. Bu hesaba iki tane Vandal alsa, iki tane Phantom alsa kaç VP tutuyor? Arif 1775, 1775, 1775, 1775.
Eğer 1770 350 lira.
Yani yaklaşık 7K VP falan ediyor. Olsun, geriye yine 10K VP'miz kalıyor ya maşallah. Hemen körümü atıyorum. Hello. Zazi.
Aa! Abi beni yatıracağım ben seni.
Arif! <laughs> Acep midden birileri. Hesedi. Ah, onu ölsem var ya silerdim galiba arkadaşlar ya, cidden söylüyorum.
Ha? Vallahi
Selam canım, evinde birileri var mı? Tamam, kimsin?
abi.
Bir gece vakti.
Sen ne yapıyorsun oğlum Deadlock? <laughs> Elini almış böyle tutuyor bana doğru boruyu. Ha arkadaşlar Reis orada.
Gitti.
Gel bakayım Reis. Gel bakayım. Ah! Bela istiyorum, bela istiyorum. Ama belamı çalıyorsun Ömer. Bak gerçekten iyi şeyler olmayacak canım benim. Tamam. <laughs> Ne oluyor lan? Cypher çek canım bir de şöyle bir vesikalık gel dizil buraya, tamam gel oğlum gel.
Nuri bir dakikalık lazım.
Abi piknik yapacağız.
Gel.
Piknik piknik.
Çek bana resmimizi.
Piknik.
Gülümseyen o kameraya bak oğlum, kameraya.
Poz versene o.
Yüksek bir ihtimalle arkadaşlar şu an B'de Deadlock var. Deadlock'cum canım tutar mısın beni, bak nasıl açıyor hemen kapıları. Ah! Ölmeyeyim ölmeyeyim. Kimse yok, kimse yok, kimse yok. Oha!
Ananı.
Oğlum o neydi lan? <laughs> Allah'ım sen yardım et. Allah'ım. Ah HS'di, dur dur. Güzel. Diğeri nerede? Sal bela açacağım.
Main abi main.
Bela bela bela.
Ne?
Arkadaşlar one tap. <laughs> Oğlum o Reyna'yı ne kadar güzel vurdum öyle.
Oo. Abi var.
Süper süper. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir an çok heyecanlandım bela atamayacağım diye. Değil mi Seyir? Senin gözlerin ne kadar güzelmiş öyle. Gel bakayım.
Oo.
Bir gece vakti.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Mid'de galiba bir Reyna var. Hemen şurada. Reyna. Hey Reyna. Hello canım, hello canım. Küten. Baran eli al. Yorumlardan bir kişiye 1850 VP. Hadi bakalım. Arkadaşlar hem bela atacak hem de aranızdan bir kişi 1850 VP kazanacak. Yani bilmiyorum olacaksa eğer. Tamam süper. Evet Barancım yorumlardan bir kişiye veriyor musun 1850 VP? Hele şete yaz bakayım. Gel vereceksin kafa salla. Veriyorsun. Veriyorum tamam. Baran'dan da 1850 VP'mizi giderek aldık. Toplam 4 tane 1850 VP olmuş oldu. <laughs> 4 tane demişken de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka 3 adet 1850 VP çekilişine. Heaven'daki ne yapıyorsun smoke'un içinde? Gel pis pis pis. Gel pis pis pis. Gel annem gel. Su geliyor, su geliyor.
Heaven var.
<laughs> Gel oğlum. Aa!
Ananı. Lan. Pompacı Cevdet.
Arkadaşlar tam adamı vuracağım bir hapşuruk tutuyor, anlatamam ya. <laughs>
Abi o.
Abi iyi misin?
Gözlerim yaşardı. Bir de geleyim Bulldog oynayayım ya. Bu da arkadaşlar Lollipop Bulldog. <laughs> Çok fazla pingim var, ne yapayım ki ama. Ya ne oluyor ya? Ya vurma Panix'i. Güzel canım. O ne lan? Tut şunun ucunu düşelim.
Onu amına koyayım.
Oğlum ikidir bu çocuğu burada vuruyorum ve aynı senaryoda arkadaşlar. Evet Sage şu an bunu ağzın... Görüşürüz. Yoksa ikinci belama geliyor, bir saniye.
Abi ona.
Arkada Reis var. Nerede?
Burada burada burada.
Ve ikinci belayı atmış oluruz. Ne oluyor oğlum? Kaç kilimiz var? 25 kilimiz oldu. Evet canım evet. Bak Deadlock 3 oldu. Hala daha buradasın oğlum. Ultin 2'dir boş. Ne yapmış buraya bu çocuk?
Arkadaşlar mecburen scope açmak zorundayım. Bak şimdi.
Abi CT.
Kaçma. Kaçma. Kaçma erkekten. Tamam güzel. Selam.
İçerideyken avluda bir çocuk gördüm. Niye böyle üzgünsün çocuk dedim. Baktı, dayı beni öldürdüler.
Ha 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 ha.
Güldüm. Teselli edeyim dedim. Çocuk dedim, burada her...
Bıçaklar bıçaklar. Bir canı var Arif. Baran Baran vur. Arif vur. Bıçak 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 bıçakla. Koş koş. Canı fulluyor Ömer koş. Uç.
Neymiş mesele?
Neymiş dayı?
Dost bildiğin, en güvendiği adamın eliyle ölmekmiş mesele.
Oğlum ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar karşı reis sürekli ez yazıyor ve sadece bir şerif aldım. Vandal'ın fazla olduğunu düşünüyorum açıkçası. O yüzden başlayalım şimdi.
Bir şey Atakan abi, küfür etmeden nasıl küfür etkisi yaratılır? Ol bir.
Şimdi arkadaşlar. Kaldır çabuk. İntikam.
Hop. Artık ses geliyor.
Kanımız soğuk bir şekirge. Oğlum adam. Lan. <laughs> Tamam ben bu çocuğu vurduysam sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar onu da vuracağım, hazır mısınız? Gelsin. İzle. 3, 2 geçiyor. Geçecek oradan. Aaaa! İki mermim var, hiç problem değil. Acaba atabilir miyim lan bıçak herif? Atabilir miyim?
Abi gaz yavlaman lazım.
Amına!
Oh. Oh. Ha.
Oo, o kadar rahatladım ki böyle üstünden sanki büyük kalktı ya. Şöyle bir tane kendime deli pop judge veyahut da arkadaşlar ejder judge almak istiyorum bu 23K VP ile. Ondan sonra Baki olabilir. Sonra ne al? Oğlum alamadım silah yine. Bu adamlar hiç piklemiyor şu an. Yani sürekli adamların üstüne biz oynuyoruz. Canım böyle olmaz. Bay bay, dikkat edin kendinize. Şimdi çocuklar gelin bir toplam bir şey söyleyeceğim. Map'in herhangi bir yerine bir tane şerif saklayacağım. Çekin mesela şu an armor çekin hepiniz.
Evet.
Çekin armor. Bu şerifi bulan bununla oynar, tamam mı? Gelmeyin. Dönün arkanızı, base'de kalın kalın. Şimdi arkadaşlar şerif saklayacağım. Bakalım bulabilecekler mi? Bakmak yok, duydunuz mu? Radardan bakan top oluşun. Tamam canım benim, tamam.
Tamam. Tamam abi çok
Gelin sakladım burada şerif, gel gel.
bekle.
Nereye gidiyorsunuz oğlum? Ve anaokul sınıfından Ali Can Şerif'i buldu. Tebrikler Ali Can. Ne olmuş oldu? Bu hikayede ben yandım şu anda. Yani bir tane Spectre var elinde.
Abi takas.
Takas değil de adamlar... Aa!
Bal içiniz.
İntikam. Kanımız soğuk her çekirge bir intikam. Biri ensende onu görsen de alır intikam. İllegalden legalle yoktu kafamızda bir çare canne. Nasıl oldu başardık birden konuştu yedi mahalle. Çete İstanbul bizim aynen aynen. Hiç fark etmez zaten. Biz konuşursak susturamazlar dinler bütün bu... İşte arkadaşlar totem gibi totem.
Basitti ya.
FF verdiren totem diyebiliriz buna. Bence inanılmaz eğlenceli bir maçtı arkadaşlar. Tekrardan söylemek istiyorum arkadaşlar. Sizce bu 23K VP ile kendime neler almalıyım? Belirtirseniz çok sevinirim. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviyorsunuz. Kocaman bir kalp.